Hazreti Ali bin Ebu Talip, miladi yaklaşık altı yüz yılında Mekke'de Kureyş kabilesine mensup seçkin bir ailede dünyaya geldi. Babası Ebu Talip, Kureyş'in ileri gelenlerinden biri ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in amcasıydı. Annesi Fatıma binti Esed ise cesareti, merhameti ve imanıyla tanınan asil bir kadındı. Hazreti Ali'nin doğumu o dönemin şartları içinde sıradan bir olay gibi görünse de tarih boyunca birçok müfessir ve tarihçi tarafından ilahi bir işaret olarak yorumlanmıştır. Rivayetlere göre Hazreti Ali, Kabe'nin içinde doğan tek insandır. Annesi Fatıma bint Esed, doğum sancısı başladığında Kabe'ye sığınmış, orada duvarın kendiliğinden yarıldığı ve doğumun kutsal mekanın içinde gerçekleştiği anlatılmaktadır. Bu hadise, onun doğuştan kutsiyet taşıdığını ve Allah tarafından seçilmiş bir kul olduğunu simgeler. Bu yönüyle Hazreti Ali'nin hayatı daha doğmadan önce bile manevi bir anlamla çevrelenmiştir. Hazreti Ali'nin çocukluğu Mekke'de büyük yoksulluğun yaşandığı bir döneme rastlamıştır. Ailesinin maddi durumu zayıf olduğu için Peygamber Efendimiz henüz peygamberlik verilmeden önce amcası Ebu Talib'e destek olmak amacıyla küçük Ali'yi yanına almıştır. Böylece Hazreti Ali, peygamberin evinde onun terbiyesiyle büyümüştür. Bu durum hem karakterinin oluşumunda hem de dini eğitiminde derin bir etki bırakmıştır. Daha çocuk yaştayken doğruluk, adalet, sabır ve Allah'a teslimiyet gibi ahlaki değerleri peygamberin bizzat örnekliğinden öğrenmiştir. Hazreti Ali'nin zekası ve sezgileri küçük yaşta bile dikkat çekiyordu. Peygamber Efendimizin her hareketini, her sözünü dikkatle takip eder, anlamaya çalışırdı. Bu nedenle ilerleyen yıllarda İslam'ın en bilge kişisi olarak anılacaktı. Onun ilim sevgisi çocukluk döneminden itibaren hayatının merkezinde olmuştur. Peygamber Efendimiz vahiy gelmeden önce bile Hazreti Ali'yi kendi evladından ayırmazdı. Ona derin bir sevgi ve güven beslerdi. Bu sevgi sadece akrabalık bağıyla değil, ruhsal bir yakınlıkla da açıklanabilir. Hazreti Ali'nin ilerleyen yıllarda söylediği şu söz aralarındaki bağı açıkça yansıtır. Ben çocukken Resulullah beni bağrına basar, kucağına alırdı. Yüzüme bakar, beni öperdi. Bana yalan söylemeyi, hıyaneti öğretmezdi. Ben her zaman onun peşindeydim Hazreti Ali. İslam'ı kabul eden ilk erkeklerden biri olmuştur. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiğinde Hazreti Hatice ile birlikte Hazreti Ali de onun yanında yer aldı. Henüz on yaşındaydı. Ancak aklı ve kalbi olgun bir mümin gibiydi. Bu olay onun imanındaki derinliği ve teslimiyetini gösterir. İnsanların çoğu korkarken o hiç tereddüt etmeden şöyle demiştir. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun Resulüdür. Bu teslimiyet onun tüm yaşamını yönlendiren inanç temelini oluşturmuştur. Hazreti Ali'nin gençlik yıllarında Mekke'deki müşrik düzenle çatışması onun cesaretinin erken bir göstergesidir. O dönemde İslam'ı kabul edenlere işkenceler yapılmakta ve tehditler savrulmaktadır.
Ancak Hazreti Ali, peygamberin yanında dimdik durdu. Birçok kez onu korumak için kendini tehlikeye attı. İslam tarihinin dönüm noktalarından biri olan hicret gecesi bu cesaretin zirvesidir. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ederken düşmanlar tarafından öldürülme tehlikesi altındaydı. Hazreti Ali hiç düşünmeden onun yatağına yattı. Bu, ölümle yüzleşmek demekti fakat Hazreti Ali için bu bir korku değil, bir görevdi. Çünkü o, canı pahasına da olsa hakkı savunmanın ne demek olduğunu en iyi bilen kişiydi. Peygamber Efendimiz Medine'ye ulaştıktan sonra Hazreti Ali de hicret etti. O andan itibaren İslam'ın inşasında aktif rol aldı. Genç yaşına rağmen cesareti, bilgeliği ve bağlılığıyla dikkat çekti. Peygamber Efendimiz onu her zaman kardeşim diye çağırır ve önemli görevler verirdi. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında Hazreti Ali'nin kahramanlığı İslam tarihine geçti. Ancak onun asıl büyüklüğü yalnızca savaş meydanlarında değil, imanındaki derinlik ve ahlakındaki mükemmellikte yatıyordu. Hazreti Ali'nin çocukluk ve gençlik yılları bir insanın nasıl ilahi rehberlikle olgunlaşabileceğinin en güzel örneklerindendir. O, sadece peygamberin amcasının oğlu değil, aynı zamanda onun ruhani mirasçısıydı. Resulullah'tan aldığı ahlaki ve manevi eğitim, ilerleyen yıllarda İslam dünyasının şekillenmesinde belirleyici olmuştur. Hazreti Ali'nin kişiliği adeta peygamberin ahlakının bir yansıması gibiydi. Onun yanında büyümek hem kalbini hem aklını nurlandırmıştı. İnsanlara karşı merhametli, düşmanlarına karşı vakur ve Allah'a karşı sonsuz bir teslimiyet içindeydi. Bu yönüyle Hazreti Ali, insanlık tarihinin en dengeli ve en derin ruhlarından biri haline gelmiştir. Hazreti Ali'nin gençlik yılları, İslam'ın en zor ve karanlık dönemleriyle kesişti. Mekke'de yeni doğmakta olan bu inanç, müşriklerin baskısı altında ezilmeye çalışılıyordu. Fakat Peygamber Efendimizin yanında Hazreti Ali gibi kararlı, korkusuz ve sadık bir mümin vardı. O, İslam'ın ilk savunucularından biri olarak genç yaşında hem fiziksel hem de ruhsal bir kahramanlığa adım attı. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiğinde insanlar arasında büyük bir şaşkınlık yaşanmıştı. Kureyş'in ileri gelenleri bu yeni dinin kendi çıkar düzenlerini tehdit ettiğini fark ettiler. Ancak Hazreti Ali hiçbir tereddüt göstermeden peygamberin yanında yer aldı. Henüz on yaşındaydı fakat kalbi imanla doluydu. O, İslam'ın hakikatine o kadar derinden inanmıştı ki çevresindekilerin alay ve baskılarını aldırmadan inancını açıkça dile getirdi. Hazreti Ali, İslam'ın tebliğ sürecinde Peygamber Efendimizin en yakın yardımcısıydı. Onunla birlikte gizli davet döneminde birçok insanı İslam'a çağırdı. Peygamber Efendimiz bir gün akrabalarını toplayıp İslam'a davet ettiğinde orada ayağa kalkıp destek veren tek kişi Hazreti Ali oldu. Ya Resulallah, ben senin yardımcın, kardeşin ve davanı savunan kişiyim dediğinde henüz bir çocuktu. Fakat Peygamber Efendimiz onun bu sözünü ciddiyetle karşılamış ve şöyle buyurmuştu. Bu Ali benim kardeşim, vasim ve halifemdir.
Onun sözünü dinleyin ve itaat edin. Hazreti Ali'nin ismi Bedir Savaşı ile birlikte kahramanlıkla anılmaya başladı. Bedir, İslam'ın ilk büyük savaşıydı ve Müslümanlar sayıca az, teçhizat bakımından zayıftı. Fakat Hazreti Ali, savaş meydanında gösterdiği cesaretle Müslümanların moral kaynağı oldu. O gün müşrik ordusunun önde gelen savaşçılarından çoğunu tek başına saf dışı bıraktı. Peygamber Efendimiz savaş sonrasında Bedir'deki tüm yiğitliği Ali taşıdı diyerek onun kahramanlığını övdü. Uhud Savaşı'nda da Hazreti Ali, peygamberi savunmak için canını ortaya koydu. Müslüman ordusu dağıldığında bile geri çekilmedi. Resulullah yaralandığında onun yanına koştu, kanını eliyle sildi ve düşmanları uzaklaştırdı. Savaşın sonunda Peygamber Efendimiz ona şöyle dua etti. Ya Rabbim, bu Ali benden, ben de ondanım. Bu dua, Hazreti Ali'nin peygamberin kalbinde ne kadar özel bir yer tuttuğunu gösterir. Hendek Savaşı'nda ise Hazreti Ali'nin cesareti efsaneleşti. Kureyş'in en güçlü savaşçısı Amr bin Abdüved, Hendek'i aşarak Müslümanları düelloya çağırdığında herkes korkudan sessiz kalmıştı. Hazreti Ali hiç tereddüt etmeden ayağa kalktı. Peygamber Efendimiz, bu Amr Arapların en güçlüsüdür deyince Ali şöyle cevap verdi. Ama ben de Ali'yim. Allah'ın aslanıyım. Düello çok çetin geçti. Fakat Hazreti Ali üstün geldi. Peygamber Efendimiz bu olayı şöyle değerlendirdi. Ali'nin o günkü darbesi, ümmetimin kıyamete kadar kılacağı bütün ibadetlerden daha değerlidir. Bu söz, Hazreti Ali'nin cesaretinin sadece fiziksel değil, ruhsal bir değer taşıdığını gösterir. Çünkü onun savaşı, imanla cesaretin birleştiği bir semboldü. Hayber Savaşı'nda da Hazreti Ali'nin ismi tarih kitaplarına altın harflerle kazındı. Kale çok güçlüydü ve Müslümanlar günlerce kapısını aşamamıştı. Peygamber Efendimiz, yarın sancağı öyle birine vereceğim ki Allah ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu sever dedi. Ertesi gün sancağı Hazreti Ali'ye teslim etti. Hazreti Ali o anda gözlerinden rahatsızdı. Fakat peygamberin duasıyla şifa buldu ve tek hamlede kalenin kapısını yerinden sökerek içeri girdi. Bu olay hem fiziksel gücünün hem de ilahi yardımın bir göstergesidir. Hazreti Ali'nin kahramanlıkları sadece savaş meydanlarında değil, barış zamanlarında da ortaya çıkıyordu. Peygamber Efendimizin elçisi olarak Yemen'e gönderildiğinde halkı bilgelikle ve adaletle yönetti. Orada insanlar onun ilmine hayran kaldı. Hazreti Ali hiçbir zaman gücü için savaşmadı. Her zaman hakkı savunmak ve adaleti tesis etmek için mücadele etti. İslam'ın yayılma döneminde Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin en güvenilir danışmanıydı. Ona Ali, Kur'an'ın yaşayan halidir denmesi bu yüzdendir. Çünkü o hem savaşta hem barışta Kur'an'ın ilkelerini hayata geçiren bir insandı. Her davranışı ve her kararı vahyin ruhuna uygundu. Hazreti Ali'nin İslam'ın ilk yıllarındaki bu duruşu, onun ilerleyen dönemde neden hem Sünni hem de Alevi dünyasında bu kadar sevildiğinin temelini oluşturur. O, korkusuzluğu kadar tevazusuyla da büyüktü. Her zaferden sonra secdeye kapanır ve bu benim değil, Allah'ın zaferidir derdi.